Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cansu'nun Dünyası'nın hayırlı akşamlar diliyorum canım Türkiye. Şu anda size e, mantarlı tavuk sote yapacağız. Öncelikle size malzemelerimi anlatayım. Burada e, öncelikle bir diş sarımsağım var. Bir kapak sirkem var. E, böyle hemen hemen iki domatesim var. Bu benim difrize attığım domatesim. Buzlu gördüğünüz gibi. Bir baş soğanım var. Yalnız <laughs> soğanım bayağı bir büyüktü. İçine atma, ben biraz soğanı bol seviyorum. Bu da en azından bir e, herhalde üç tane biber diyebilirim size. Bunlar hep benim buzluktan yazın attıklarım. Bakın hala üstü hala buzlu. Buzluktan çıkardıklarım. E, burada bir tatlı kaşığı salçam var. Kimyonum var. Körüm var. E, aynı zamanda burada mantarım var benim. E, bu hemen hemen bir herhalde yarım kilo bir mantar. Bunları da böyle iri iri ve kalın kalın yaptım ki normalde bunu solduracağımız zaman hani bunlar küçülüyor. Burada benim arkadaşlar e, tavuğum var. Tavuk göğsüm bu. Hazır, kendim doğradım. Hemen başlayalım. Öncelikle yemeğimize. Şu an ocağımın altını yaktım. Ben öncelikle mantarlardan başlatmak istiyorum. Ee, sizi burada alabilir miyim sayın kameramanım? Yağ koymuyorum. Tava şu anda ısındı. Ve ısınan tavaya mantarlarımı koyuyorum. Ki solması için özellikle. Bunu biraz böyle çevireceğiz. Solmasını bekleyeceğiz. Neden yağ koymuyorum? Suyunu daha çabuk vermesi için. Bu şekilde. Öncelikle mantarları atacağız. Daha sonra tavuklar, sonra biber ve soğan. En son domates ve diğer malzememizi atacağız. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın hemen suyunu vermeye başladı gördüğünüz gibi. Şöyle. Bakın. Bakın suyunu veriyor işte. Daha hızlı solacak böylelikle. Ve e, yağsız yaptığım için daha hızlı suyunu verecek ve e, şey olmayacak. Yani böyle diri diri kalacak. Tadı çok güzel damağınıza gelecek. Yağ koyduğum zaman böyle soluyor. Böyle çok yumuşaksı bir tad alıyor. Ama bu şekilde tadı daha da güzel e, lezzetini hissedebiliyoruz. Bakın suyunu verdim. Efendim anneciğim.
Anne.
Efendim annem. Arkadan yine Kaan'ın seslerini duyuyorsunuz. Her zamanki gibi ses kayıttan Kaan Ataseven. Sizlerden beraber. Gördüğünüz gibi gerçekten suyunu veriyor. Kapağını kapatmıyorum. Çünkü sulanır. Ağzı açık bir şekilde. Önlü arkalı böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Bir beş dakika kadar.
Şu anda gördüğünüz gibi mantarlarımız küçüldü ve suyunu tamamen çekti. Şimdi beş dakika kadar böyle örseledim. Şimdi hemen tavuklarımı koyuyorum. Şu an tavuklarımı koydum. Biraz altını açıyorum. Şimdi biraz örseleyeceğim. Tabii bunu hemen biraz yağ ilave etmem gerekiyor. Bir dakika, şuradan yağımı da alayım. Evet. Hemen göz kararı yağımı ilave ettim. Burada yağın sonunu koydum hemen. <laughs> Yağ kabına yağ koymam gerekiyor. Şöyle önlü arkalı böyle çeviriyoruz. Kapağı kapatmıyoruz hiçbir şekilde sulanmasın diye. Bu şekilde devam ediyoruz. Hı hı. Gördüğünüz gibi şu anda tavuklarım benim böyle bakın şöyle hafif beyazlaştı. Yani artık o, e, çiğimsi görüntü gitti şu anda. Yani şu anda yavaş yavaş pişmeye başladığını gösteriyor. Şimdi hemen soğanımı atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ın tadıyla yiyebilmeyi nasip et diyorum. Evet. Şimdi soğanımı da örseleyeceğim biraz. Yine kapağı açık bir şekilde önlü arkalı çeviriyoruz. Tavukları ben biraz böyle büyük büyük doğradım. Normalde küçük küçük de yapabilirsiniz ama hani böyle büyük böyle <laughs> biraz göz doldursun istedim. Evet. Soğanı attıktan sonra şu anda devam ettik dediğimiz gibi karıştırdık. Ve şimdi tekrardan biberlerimi de atıyorum. Biberlerim de taze taze. Fırından yeni çıktı desem yalan olmayacak. Buzdolabından yeni çıktı çünkü. <laughs> Devam ediyoruz bu şekilde örselemeye. Bugün Kaan Paşa, Paşa'mız hiç susmadı. Evet, biberimizi de attık. Biberimizi, soğanımızı, tavuğumuzu, mantarımızı hepsini güzel bir şekilde örtüldük. Hepsini sıra sıra yaptık. Şu anda ben de gösterdiğim gibi sirkeyi, sirkeyi neden atıyorum arkadaşlar? Sirke yemeğin daha güzel pişmesine ve, e, yemekte özellikle tavukta çok güzel bir gurme bir tat veriyor. Tavsiye ederim. Denenmiştir. Made in Cansu. <laughs> Şu anda sarımsağımı da atmak istiyorum. Sarımsağı niye sonra bu şekilde geç atıyorum diyorsunuz? Çünkü, e, lezzetini vermesi gerekiyor.
Şu anda yine devam ediyorum. Şimdi salçasını koyacağım. Biraz salçasından karıştıralım. Yine Bismillahirrahmanirrahim demeyi ihmal etmeyelim. Allah'ım affeyle bilmeyene affet, mutlulukla, aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla. Bilmeyene affet ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu arada e, beni her gün takip eden Çankırı'dan Tuğçem, benim üniversite arkadaşım, e, kankam. <laughs> Tuğçe'min annesi Türkan teyzeme buradan selamlar Türkan teyzeciğim. Beni takip ediyor musun? Diyormuşsun ki Tuğçe bugün Cansu ne yaptı bir bakayım hele diyormuş. Arkadaşım Tuğçe senin bugün ne yaptığını ben annemden öğreniyorum dedi. Çok mutlu oldum. Dedim o zaman Türkan teyzeye söyleyebilir miyim dedim hani çekimde. Yani sen bilirsin dediler ama Türkan teyzem ellerinden öperim seni. Aynı zamanda İngiltere'den Ayşem. Ee, sana buraya sallıyorum. <laughs> Tez zamanda Türkiye'ye gelmeyi ve bu leziz yemekleri sana yapmak istiyorum. İstanbul'dan Didem, hastanedesin ve şu anda yoğun bakım servisinde çalışıyorsun. Biliyorum biz şu anda evdeyiz, sen dışarıdasın. Biz sağlıkçılarımızın ve senin yanındayız. Kalbimiz seninle Didem'im. Aynı zamanda Yasemin, Adana'dan arkadaşım. Ee, seni çok seviyorum. Duaların, dualarınla ve dualarımla yanınızdasın. Ee, hepinizi çok seviyorum canım Türkiye'm. Özellikle benim bunlar e, üniversiteden arkadaşlarım. Söylemek istiyorum çünkü izin aldım söyleyebilir miyim diye. Herkesin eline, emeğine, koluna sağlık. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Hemen yemeğime dönüyorum. Burada salçam yemeğimle çok güzel bir şekilde özleşti. Hemen domateslerimi atıyorum. Domateslerim de biraz özleşsin. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu arada ben baharatlarımı da artık yavaş yavaş atmak istiyorum izninizle. Hemen şunları çekeyim. Şimdi bu arkadaşlar kimyondu. Hemen atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da arkadaşlar köri. Tavuk pişirirken olmazsa olmazımdır benim. Bu da arkadaşlar kekik. Özellikle orijinal dağ kekiği. Şöyle yapayım. Kız kardeşim Neslihan'ın bana her yıl taze taze getirmiş olduğu dağ kekiği.
Şöyle yalnız bunu böyle elinde ufalaman gerekiyor. İnanın şöyle ufalarken bile mükemmel bir kokusu var. Orijinal. Şöyle gösteriyorum. Şöyle. Hemen yemeğimi, mantarlı tavuk sotemi karıştırıyorum. Biraz da karabiber alayım istiyorum. Karabiber ben genelde göz kararı koyuyorum da hani size göstermek mahiyetiyle. Şöyle bir çay kaşığı şöyle koyayım. Tuzu çok az atacağım. Çok tuzlu sevmiyorum yemekleri. Eşim de sağ olsun. O da aynı şekilde. Şu kadarcık tuz yeter. Çünkü benim salçam biraz tuzlu. Çok da ihtiyaç duymuyorum. Gördüğünüz gibi ya gerçekten bugün çok güzel bir koku var. Burada beni her akşam takip eden, bugün şunu yapmışsın çok güzel olmuş diye takip eden en büyük bir hayranım var. Onu size şu anda söylüyorum ve kayınvalidem Zeyn Ataseven. Sana da sevgiler kayınvalideciğim. Her akşam diyorsun ki bugün şunu yapmışsın, bugün bunu yapmışsın diyorsun. Güzel diyorsun. Hatta pastalardan da ben de istiyorum diyorsun. <laughs> Eşim gideceği zaman hemen küçük paket yapıp gönderiyorum. Teşekkür ederim. Bugün böyle takipçilerimi, beni çok fazla yoğun olarak takip eden takipçilerimi söylemek istiyorum. Gerçekten mükemmel gözüküyor şu anda. Bu biraz böyle hafif kendisini bıraktım. Çok fazla karıştırmak da iyi değil ama bakın karıştırırken bile inanın sadece boşluklarda öne ve arkaya itiyorum. Yani ben bu yemeği şöyle hani alıp lök şuraya atmıyorum. Bakın öne ve arkaya itiyorum. Çünkü tavuk sotenin ve sotenin en önemli şeyi e, tavuğu ya da eti parçalamak değildir. Bakın parçalamıyorum. Hala ilk zamanki kestiğim gibi tavuğum gördüğünüz gibi öne ve arkaya hareketler yapıyorum. Neden? Çünkü e, her yemeğin bir lezzeti, bir tadı vardır, bir usulü vardır. Şöyle yapalım. Hı. Gerçekten çok güzel oldu. Sayın kameramanım, <laughs> ağzınıza layık. <laughs> O da şimdi el sallamıyor, elleri dolu <laughs> kamerayı sallıyormuş. Bu arada Caner'ciğim geldi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi e, tavuk sotemiz, mantarlı tavuk sotemiz hazır. Mükemmel bir lezzet. Limon sıkmayı muhakkak ihmal etmeyelim. Şu şekilde ve Caner'cim gel gel, benim reklam departmanım Caner'ciğim.
Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Yemeğimiz güzelce pişiyor. Ne güzel pişti.
Evet.
Aa, tekrar tekrar sinemdeyim ve beğenmeyi unutmayalım. Size de iyi afiyetler diyorum. Beğenin, yemeğinizi beğenin.